Merhaba arkadaşlar. Birkaç gün sonra gerçekleşecek olan LGS sınavı öncesinde 8. sınıf öğrencilerimize yönelik bir çalışma hazırladım. Bununla ilgili ekran başında olmamız, çok sessiz, sakin bir yerde, kimsenin sizi rahatsız etmeyeceği bir ortama sahip olmanız yeterli. Sınav öncesinde tabii ki sınava hazırlık döneminde yaşadığımız bir takım sıkıntılar, işte üstümüze binen sorumluluklarımızın artmasıyla birlikte haliyle stres, kaygı, korku, heyecan çok fazlasıyla yaşanmakta. Bu hepimizin başına gelen şeyler ve bu hayatımız boyunca bunları bugün sınav, yarın öbür gün işte bir işe başladığımızda, işte bir mülakata gittiğimizde, bir konuşma esnasında, biriyle ilişki halindeyken yaşayabileceğimiz aslında duygulardır bunlar. Önemli olan bu duyguları kontrol edebilmeyi öğrenmektir. Bununla ilgili bugün sadece 8. sınıflara yönelik aslında ben bu çalışmayı hazırladım. Sonrasında daha genel, daha herkesin rahatlayabileceği çalışmalar da hazırlayacağım. Ama bugün sizlerle, sizin için bu çalışmayla karşınızdayım. Öncelikle herkesin biraz önce dediğim gibi kendisini huzurlu, sakin hissedebileceği bir noktada hazır hale getirmesini istiyorum. Ekran başında olmanız yeterli. Bizim bu çalışmaya başlamadan önce düşünmemiz gereken bir şeyimiz var. Bir anı diyelim, hatta güzel bir anımız. Kendimize en çok güvendiğimiz bir anı düşünelim. Bu arada elimde notlarım var. Ara ara ben size telkinlerde bulunacağım. Buradan bir şeyler okumak zorunda kalabilirim, bakabilirim. Gözlerimi kapatabilirim. Siz gözlerinizi açmayın. Ben sizi zaten görmüyorum, seyretmiyorum. Siz yalnızsınız. Kendi kendinizesiniz. Huzurlu ve rahat olun lütfen. Şimdi herkes geçmişte kendisine en çok güvendiği bir anı düşünsün. Bu anlardan birisi ne olabilir? Kendisini daha önce bir sınava girmiştir ve bu sınav öncesinde ve o sınavda çok güvenmiştir kendisine. Çok rahat bir sınav geçirmiştir. Hazırdır. Üstüne düşen bütün görevleri yapmıştır. Bakın, stres aslında daha çok kişinin sorumluluklarını yerine getirememesinden, zaman yönetimini çok fazla kullanamamasından, zamanı iyi kullanamamasından kaynaklı aslında oluşumlardır birazcık. Bazen de ailemiz bizlere çok güzel destek olurken, Ailemizin bize gaz vermek adına, bize destek olmak adına söylediği, bize yardımcı olmak adına bize telkinlerde bulunduğu güzel sözler bazen bizim kaygılanmamıza neden olabiliyor. Aslında onlar bize iyilik yapmaya çalışıyor ama bu bilinçaltı bunu öyle bir algılıyor ki tehdit edildiğini hissediyor bilinçaltı. Bu da bizim kaygılanmamıza neden oluyor. O yüzden bizler ne yapmalıyız? Bu çalışma öncesinde kendimize en çok güvendiğimiz bir yarışma programı olabilir. Bir spor dalıyla ilgili bir yarışma olabilir. Ya da işte maç ediyorsunuzdur. İşte futbol maçı olabilir, voleybol maçı olabilir, bir oyun olabilir. Orada kendinize çok güvenmişsinizdir. Çok güvende hissetmişsinizdir, rahatsınızdır. O rahatlıkla birlikte sonucu çok başarılı olmuştur. O anı bir düşünelim. Mesela biriyle iletişim kurarken <laughs> biriyle görüşürken, görüşmeden önce, bir toplantı öncesinde, sahneye çıkmadan önce, bir sunum öncesinde kendinizi çok güvende hissetmiş olabilirsiniz. O anı düşünebilirsiniz. Başka ne olabilir? Ailenizde geçireceğiniz bir gün olabilir. Bunun için çok heyecanlısınızdır. Ama kendinizi çok güvende hissetmişsinizdir. Yani güvende hissetmenin size vermiş olduğu o bedeninize, kendinize vermiş olduğu o huzurlu anı bulmamız gerekiyor. Siz bu huzurlu anı bulunca, şu an videoyu durdurabilirsiniz. Bulunca tekrar videoyu start tuşuna basarak devam edersiniz ve çalışmamıza devam edebiliriz. Bu arada siz bunu düşünürken benim de bunu söylemem gerektiğini söyleyen arkadaşlarım var. YouTube kanalımı buradan takip edebilirsiniz. Like tuşuna basabilirsiniz ve zil butonu varmış. Ona da basmak gerekiyormuş. Hatta o da yetmiyormuş. Ara ara girip takip etmek gerekiyormuş. Yeni bir video yayınlandı mı diye. Bunları pek söylemiyordum aslında. İlk defa söylüyorum bu şekilde ama söylemek gerekiyormuş. Şimdi eğer herkes hazırsa, herkes ya ayağa kalkacak, gözlerini kapatacak. Ben gözlerimi kapatıp ayakta durmak istemiyorum derseniz sırtınızı güzelce yaslayın. Kendinizi rahatsız hissettiğiniz bir noktada, kimsenin sizi rahatsız etmeyeceği bir noktada arkanızı yaslanın ve benim söylediklerimi düşünün, hayal edin lütfen. Çalışmamız başlıyor. Evet, dediğim gibi ya ayağa kalkıyoruz ya da güzelce oturuyoruz. Rahat bir şekilde, huzurlu, benim oturduğum gibi. Siz ayaklarınız, iki ayağınız yere bassın. Ayaklarınızı yere basın. Güzelce gözlerinizi kapatın. Ve Çalışmamıza başlıyoruz. Gözlerimizi kapatıyoruz. Kendimize o çok güvendiğimiz anı zihnimizde canlandırıyoruz. Tüm ayrıntılarını düşünün. O anı yaşarken neredeydiniz? Çevrenizde hangi objeler vardı? Yanınızda kimler vardı? Tüm ayrıntıları düşünün. Dışarıdan sesler geliyor muydu? Duvarda herhangi bir saatin sesi bile o an zihninizde yer etmiş olabilir. Tüm sesleri düşünün. Yanınızda birileri varsa onların seslerini, kuş cıvıltıları olabilir. O güvendiğiniz an her neyse o anın tüm ayrıntılarını düşünün. O anın neresindesiniz? Yanınızda kimler vardı? Hangi objeler vardı? O ana gidin. O anı yaşarken kendinizi nasıl hissediyordunuz? Tüm bedeninizde hissedin bunu. Ayaklarınızda, dizlerinizde, kalçanızda, belinizde, karnınızda, göğsünüzde, kollarınızda, boynunuzda, ensenizde, kalbinizde ve beyninizde. Yaşadığınız o güven duygusunun bedeninize verdiği o güzel etkiyi hissetmeye çalışın. Hissetmeye devam ediyoruz.
Kendinize güvenin tam olduğunu hissettiğiniz işte o an, yerde tam ayağınızın dibinde renkli bir dairenin olduğunu hayal edin. İçine girebileceğiniz ebatta olmasına özen gösterin. Bu dairenin hangi renkte olduğunu belirleyin. Güven dolu hangi sesler olmalı sizin için o dairede? Bunların hepsini belirleyin ve algılamaya çalışın. Duyun o sesleri. Hissedin. İçinize huzur dolduğunu, gireceğiniz sınavdan önce kendinizi nasıl gördüğünüzü düşünün. Kendinizi en güvende hissettiğiniz o andaki duyguyla sınav öncesi bulunacağınız yeri hayal edin. O daire hala ayağınızın önünde çizilmiş bir şekilde bekliyor. Şimdi o dairenin içine ayaktaysanız bir adım atıp girebilirsiniz. Ya da hiç kıpırdamadan girdiğinizi düşünebilirsiniz. Oturuyorsanız o dairenin içine girdiğinizi zihninizde düşünmeye çalışabilirsiniz. Ve o duyguyu yeniden yaşayalım. O kendine güvendiğiniz, kendinize güvenin tam olduğu o duyguyu yeniden hissetmeye başlayalım. İşte tam da bu duygulara sahipken bedeniniz, gelecekte o gireceğiniz sınav için sınav öncesi okulun bahçesinde beklediğinizi hayal edin.
Herkes biliyor nerede gireceğini, hangi okulda gireceğini. Şu an sınav öncesi okula gitmişsiniz ve sınava girmek için bekliyorsunuz. Şu an neredesiniz? Okulun hangi noktasındasınız? Bunları zihninizde bir düşünün lütfen. Sınava girmeden önce beklediğiniz noktada hayal edin. Kendinize güveninizin tam olduğu, huzurun en yüksek olduğu rahatlıktasınız. Bu güven duygusunun, bu huzur ve rahatlık duygusunun tüm vücudunuza yayıldığını yavaş yavaş hissedin. Ayak parmaklarınıza, ayaklarınıza tek tek bu güven duygusunun yayılmaya başladığını hissedin. Bileklerinize, baldırlarınıza, dizlerinize. Huzur vücudunuzda yayılmaya başladı. Kalçalar, bel, göğüs, omuzlar, kollarınıza, ellerinize, parmaklarınıza yayılmaya devam ediyor. Hissetmeye başlayın. Hissedin. Yeniden kollarınıza, omuzlarınıza, yüzünüze, ensenize, yanaklarınıza, kulaklarınıza, gözlerinize, göz kapaklarınızın ağırlaştığını hissedin.
Alnımıza, başımızın tam tepesine, başımızın tam arkası ve ensenize huzur ve rahatlamanın yayılmaya devam ettiğini hissedin. Huzur ve rahatlık tüm vücudunuza yayılıyor. Hissedin. Hissedin. Vücudunuza yayılan bu güven, huzur ve rahatlık duygusuyla sınava girdiğinizi, kolaylıkla sınavdan çıktığınızı hayal edin. Bu güven duygusunun, bu huzurun, bu rahatlığın, bu rahatlık duygusuyla yayılan bütün pozitif enerjinin, bütün pozitif duyguların vücudunuza yayıldığını, bu pozitif enerjiyle sınava girdiğinizi ve kolaylıkla çıktığınızı düşünmeye devam edin. Evet, artık o pozitif duyguları dairenin içinde bırakarak dairenin dışına çıkabilirsiniz. Artık dairenin dışındasınız. Ve dairenin içinde yaşadığınız o olayı düşünün. Güven duygusunun tüm vücudunuza yayıldığını hissedin. Ben 3'ten geriye doğru sayarken yavaş yavaş gözlerinizi açmaya hazırlanın. Hala kapalı gözleriniz. Hala huzurla, rahatlıkla ve o güven duygusuyla yaşadığınız o olayın vücudunuza O güzel duyguların yayılmasını düşünmeye devam ediyorsunuz. 3. Tüm vücudunuz güven dolu. 2. Güven duygusu huzur ve rahatlık duygusunu tüm vücudunuza yaydı. Hissedin. Ve 1. Sınavınız kolaylıkla geçiyor. Mutlusunuz. Şimdi yavaş yavaş gözlerinizi açabilirsiniz. Bu çalışmayı tekrarlayabilirsiniz isterseniz. Daha sonraki sınavlarınızda kendinizi kaygılı bulduğunuz zamanlarda, heyecanlı hissettiğiniz dönemlerde istediğiniz zaman yineleyebilirsiniz. LGS sınavına girecek bütün öğrencilerimizi şimdiden ben tebrik ediyorum. Şimdiden başarılar diliyorum öğrencilerimize. Tebrik ediyorum çünkü büyük bir özveriyle çalışıldı. Zor bir süreç geçirildi. Her şeye rağmen herkesin kendince elinden geleni yaptığını inanıyorum ben. Sizin de buna inanmanızı tavsiye ederim. Herkesin daha doğrusu her şey istediği gibi olur umarım. Kendinize dikkat edin. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.